Merhabalar. Hayallerimin Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aşırı kolay, aşırı lezzetli, doyurucu, aynı zamanda besleyici, mükemmel bir karnabahar tarifiyle geldim. Fırın poşetinde karnabahar. Bu tarifle kış sebzelerinin vazgeçilmez uyumunu yakaladım. Öncelikle küçük bir adet karnabaharım vardı. Onları sert kısımlarını ayıkladıktan sonra gül gül ayırdım. Yaklaşık iki yüz elli üç yüz gram kadar da brokolim vardı. Onu da aynı şekilde sert kısımlarını ayıkladıktan sonra karnabaharımın üzerine ilave ettim. Bu aşamadan sonra sebzelerimi güzelce yıkıyorum. Çünkü kum ve toprak olma olasılığını ortadan kaldırmamız gerekiyor. Yıkadıktan sonra içerisine bir adet de havucumu ilave ettim doğrayarak. üç diş sarımsak ilave ettim. Hakikaten çok yakışıyor. Siz de mutlaka ekleyin. Yarım çay bardağı süt. Hem kokusunu alıyor hem de kıvam veriyor karnabaharımıza. Yarım çay bardağından bir miktar az zeytinyağı ilave ettim. Bir tatlı kaşığı silme tuzumuzu ilave edelim. Ve bir çay kaşığı karabiber. Güzelce karıştıralım. Bir tatlı kaşığı tepeleme, yine kıvam versin diye un ilavesi yaptım. Tarifimi buraya kadar izledinizse eğer, yeni tariflerimden haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin. Güzelce karıştırdıktan sonra fırın poşetinin içerisine yerleştiriyorum. Gelişi güzel.
Dibindeki sosunu da poşetimizin içerisine dökelim. Ağzını bağladıktan sonra iki yüz santigrat derecedeki fırına gönderelim. iki yüz derecelik fırında kontrol ederek güzelce lokum kıvamında yumuşayana kadar pişirelim. Ben de benim fırınımda yaklaşık olarak bu bir saat kadar sürdü. Sizin fırınınızın ısıtma derecesine göre değişkenlik gösterecektir. Kapağını açmadan camından kontrol ederek pişirmeye devam edelim ama fırına vermeden önce iğne ile gelişigüzel birkaç tane delik açalım. Poşetin üzerine delik açmayı ihmal etmeyelim. Malzemelerimin tamamını videonun altına açıklama kısmına yazacağım. Kaçıranlar oradan bakabilirler. Tarifimi izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.